Başlamak istiyorum. Vaka sayısı ikiye yükseldi. Ee, Avrupa'da ciddi ölümler var. A B D'de olağanüstü hal ilan edildi. Çin bugünlerde biraz önüne almış gibi görünüyor. Orta Doğu'da, Körfez ülkelerinde durum ciddi. Ee, giriş çıkışların yasaklandığı ülkeler var. Türkiye'de bu takım bazı bir takım bazı tedbirler aldı. Okullar tatil ilan edildi. Müsabakalar Nisan sonuna kadar durduruldu vesaire vesaire. Ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle Fahrettin Koca'nın belirttiği o on dört kural zaten bizim aslında günlük hayatımızda, yani temel hijyen kuralları aslında bizim günlük hayatımızda uymamız gereken kurallar. O yüzden bunları sadece bu dönemlerde değil, yani koronavirüsünün yaygın olduğu dönemde değil, aslında her dönemde ve her gün uymamız gereken temel hijyen kuralları aslında. Dünyayı ve ülkemizi de etkilemesi zaten e, görüyoruz, çok olası, yani insanlar insana bulaşabiliyor ve çok hızlı bir şekilde yayılabiliyor.
Hı hı.
Biz sosyal insanlar olduğumuz için aynı ortamlarda çok şey paylaşabiliyoruz ve e, toplu alanlarda yaşıyoruz zaten.
Hı hı.
Ancak temel hijyen kurallarına uyulduğu takdirde ve kişinin beslenme açısından bağışıklığını güçlendirdiği takdirde bunlardan korunmanın mümkün, yani koronavirüsünden korunmanın mümkün olduğunu düşünüyorum.
Ne derece önünü alabiliriz peki?
Kişisel hijyen kurallarına öncelikle uyduğumuz takdirde ki artık sosyal medyada da, e, sosyal e, ağlarda da bu çok fazla vurgu yapılmaya başlandı ki dediğim gibi mutlaka bizim aslında günlük hayatımızda okul, okulda bile temelde gördüğümüz eğitimde de bu zaten her zaman vurgulanırdı. Aile eğitiminde, okul eğitiminde hijyen kuralları her zaman vurgulanırdı.
Hı hı.
Bunlara uyduğumuz takdirde ve birazdan e, bazı sıralamalar yapacağım beslenmemizle ilgili. Bağışıklığımızı da güçlendirdiğimiz takdirde zaten eğer bulaşıyorsa yapabileceğimiz bir durum söz konusu değil. Ama biz elimizden geldiğimizi yaparsak ve etrafımızı da bu konuda bilgilendirirsek bence bunun önünü çok rahat kapatabiliriz.
Bir aslında e, mücadele ettiğimiz, koronavirüs haricinde mücadele ettiğimiz bir hastalığımız yoksa biraz daha hani risk e, oranı azalıyor.
Hı hı.
E, evet, evet.
Kesinlikle evet. Sistemik hastalıkları ve yaş sınırı yüksek olduğu zamanlarda zaten bağışıklık sistemi düşmüş oluyor. Yani aslında aynı konuya değinmiş oluyoruz.
Hı hı.
altmış altmış beş yaş üstü, yani biraz daha yaşlılık sınıfında olan insanların bağışıklık sistemi zaten biraz düşük oluyor. Ve eğer kişi ki bağışıklık dışında, yaş sınırı dışında sistemik hastalıkları da öne sürüyorlar. Çünkü her yaşlı ölümle sonuçlanmıyor. Yani yaş, yaşı çok yüksek olup koronavirüsüne yakalandığı halde hayatta kalan ve hayatını sürdüren insanlar da görüyoruz.
Geçtiğimiz günlerde Çin'deydi galiba o örnek.
Hı hı. Evet.
Yüzün üzerinde bir e, kadının altı gün mücadele ettiğini ve kurtulduğunu hastalıktan.
Hı hı. Evet, peki bu farkındalık neden? Neden o kadın kurtuldu? Burada en temel şey genetik yatkınlık ve e, bağışıklık sisteminin güçlü olması. Zaten şöyle, maalesef ki yaşlılık dönemine girdiğimiz zaman birçok insanın sistemik hastalıkları mevcut oluyor. Bu da kişinin genç dönemlerde kendine dikkat etmemesi, yani beslenme kurallarına veya sosyal kurallara, yani kişinin bağışıklığını güçlendirmesi gereken kurallara uymamasından kaynaklı zaten sistemik hastalıklar gerçekleşiyor ve kişinin bağışıklık sistemi düşüyor.
Hı hı.
Yaşlılığın da getirmiş olduğu bir bağışıklık sisteminde düşüklük olduğu takdirde zaten bu kişi sadece virüsten değil, yani bu koronavirüsü şu an gündemimizde olduğu için biz bunları çok duyuyoruz. Ama yaş sınırı yüksek olup, ortalama yaşı yüksek olup ve sistemik hastalıkları ölen, sistemik hastalıkları olduğu için ölen çok insan var. Kanserden, kalp hastalıklarından, obeziteden ölen insan sayısı çok fazla. Bunu sadece biz bilmediğimiz için ve e, ortalamaları, istatistikleri duymadığımız için bize olağan dışı gibi geliyor.
Hı hı. Bu aslında bir grip, sadece mutasyona uğramış bir virüs ve aslında özetlediğiniz tüm konuyu.
Hı hı. Evet.
Biraz daha ben basite indirgeyerek gitmek istiyorum.
Hı hı.
Bağışıklık nedir? Böyle böyle bir tanım yapalım ki yani üzerine daha rahat konuşabilelim.
Evet. Bağışıklık bizim vücudumuzun mikroorganizmalara karşı savunma sistemini devreye geçirmesidir. Yani bizim vücudumuzda herhangi bir bakteri, virüs veya vücudun tanımlandıramadığı bir mikroorganizma giriyor ve bizim vücudumuz buna karşı bir savaş oluşturuyor. Yani bir, bir savunma sistemi geliştiriyor. Bu savunma sistemi bizim bağışıklık sistemimiz oluyor. Şöyle düşünelim, bir savaş olduğunu düşünelim. Bizim ordumuz mikroorganizmalarımız, yani or-, bağışıklığımız oluyor, savunma sistemimiz oluyor. Ve benim ordum ne kadar güçlüyse benim bu savaşı kazanmam o kadar güçlü olur.
Hı hı.
Peki bu savaşta e, savaşacak askerleri beslemem gerekiyor. Peki nasıl beslemem gerekiyor? İşte birazdan bunları konuşacağız.
E peki o zaman e, nasıl beslemek gerekiyor?
Öncelikle temel beslenme kurallarımız var. Onları her e, görüşmemizde, her canlı yayında bunları mutlaka üstünden geçiyorum ama bugün daha spesifik şeylerden konuşacağım. C vitamini içerikli besinleri bol bol tüketmemiz gerekiyor. Peki bunlar neler? Taze meyve ve sebzeler, mevsiminde bulunan meyve ve sebzeleri elimizden geldiğince tüketmeye çalışalım. Ama bunlar kilolarla değil. Günde bir iki tane tüketmemiz zaten yeterli olacaktır. Yani porsiyon kontrolüne dikkat edelim.
Hunharca bir tüketimden bahsetmiyoruz yani.
Tabii ki yani örnek veriyorum, ben mandalina yedim, bir tane portakal yedim veya mevsimde olan kivi, ananas yedim. Bir tane ananas yememle iki dilim ananas yemem arasında çok ciddi bir fark yok. Tek fark şu, çok yediğim zaman fazladan şeker almış oluyorum ve kilo artışım için bir yol açmış oluyorum.
Hı hı.
Peki kilom arttığı zaman ne oluyor? Bağışıklık sistemim düşmüş oluyor.
Hı hı.
Çünkü başka hastalıklara yakalanma olasılığım artmış oluyor.
Yani kaş yaparken göz çıkarmak mı oluyor?
Kesinlikle öyle. Yani ılımlı miktarlarda tüketilmesi yeterli olacaktır. Hani iki dilim ananas bana ne yapacak demeyin.
Yeterli yani bizim vücudumuzun ihtiyaç duyduğu C vitamini için bizim günde gün içerisinde ben sadece ananas örnek verdim. Sadece ananas değil, birçok meyve tüketilebilir. Sadece mevsiminde olan ve C vitamini içeriği en yüksek olan e, meyvelerden bahsetmek adına ananas dedim. Kivi de olabilir bunun yerine. Bunları tükettiğimiz takdirde, bir tane tükettiğimiz takdirde maksimum iki tane olacak şekilde bunlar kişiye zarar vermeyecektir.
Peki başka, şimdi C vitamini tamam, e, mevsimlik meyve sebzelere ağırlık veriyoruz.
Hı hı.
E, dikkat ediyoruz ağırlık vermekten ziyade.
Evet.
Başka ne var?
Soframızda baharatlara çok e, yön vermeliyiz. Özellikle zencefil, zerdeçal, karabiber bunlar mutlaka soframızda yer almalı. Eğer ki zerdeçal kullanmak istiyorsak sabah kahvaltılarında yumurtanın içerisine ekleyebiliriz. Veya çorba tüketerek bütün bu baharatları çeşitlendirerek hepsini birlikte kullanarak bir çorba hazırlayabiliriz. Günlük aklımıza gelebilecek her besin grubuna az önce anlattığım baharatları ilave ederek daha zengin ve daha kaliteli bir öğün elde edebiliriz. Onun dışında bu dönemlerde omega üç içeriği e, yüksek besinlerin kullanılması da çok çok önemli bizim için. Peki bu omega üç içeriği yüksek besinler neler? Balık, keten tohumu, ceviz, bunların mutlaka soframızda yer almasına özen göstermemiz gerekiyor. Bunlar da bizim bağışıklığımızı olumlu yönde etkileyecek besinler olacaklar. Onun dışında omega üç eğer balık, ceviz veya keten tohumunu tüketme imkanımız yoksa bir uzman eşliğinde, bir doktor veya bir diyetisyen eşliğinde omega üç içeriği yüksek takviye ürünler de kullanılabilir. Yani omega üçler de kullanılabilir.
Ha, yani eczanelerden alabileceğimiz ürünlerden bahsediyoruz.
Tabii. Hı hı. Ama bunların bilinçsiz kullanılmasını çok önermiyoruz. Çünkü omega üç takviyeleri bazı besinlerle etkileşim yapabiliyor. Kan sulandırıcı özelliği olduğu için bazı ilaçlarla birlikte düşük dozda veya hiç kullanılmaması gerekiyor.
Hı.
O nedenle uzman eşliğinde kullanılması daha doğru olacaktır.
Peki var mı başka?
Onun dışında probiyotikten zengin besinlerin mutlaka kullanılması gerekiyor. Bu dönemlerde mesela sarımsak, soğan, onun dışında kefir mutlaka soframızda yer almalı. Yoğurt, turşu, bunlar mutlaka tüketilmesi gerekiyor ki bağışıklığımızı gerçekten olumlu yönde etkileri çok yüksek.
Aa, çok konuşuluyor şimdi aslında bol bol sarımsak yenmeli, işte kelle paça çorbaları tüketilmeli vesaire vesaire.
Hı hı. Evet.
Ee, işe yarar diyen var, hayır yaramaz diyen var.
Hı hı.
Bu kirlilik niye?
Bu şundan kaynaklı. Şimdi ben bütün bunları yaptım. Kesinlikle koronavirüsünden korunmuş oluyor muyum? Hayır.
Değil.
Genetik yatkınlığım çok önemli, yaşadığım ortam çok önemli ve bu virüse temas etme oranım çok çok önemli.
Hı hı.
Bağışıklığım çok güçlüdür ve bütün bu önlemleri alıyorumdur. Ama siz şu an koronavirüsüyseniz ve ben sizin yanınızda yaşıyorsam bu kaçınılmaz bir son zaten. Ama şöyle bir avantajı var. Ben elimden geleni yaptım ve genetik yatkınlığım da bağışıklığım güçlü. Yani genetik olarak da bağışıklığım güçlü. Ben sizden de elimden geldiğince uzak kalmaya çalıştım. Kurtulma olasılığım daha yüksek oluyor. Veya koronavirüsüne sahip olurum, testim pozitif çıkar ama bunu atlatma olasılığım yüksektir.
Aksi halde zaten koronavirüslü etrafında bir sürü insan olacak, illaki bir yerden bulaşır, bulaşırsa da yapacak bir şey yok gibi düşünmek çok mantıklı bir şey değil. Yani hiçbirimiz profesyonel olmadığımız takdirde bağışıklığımızın ne kadar güçlü olup olmadığını bilemeyiz. Ama bunu şansa bırakmak da çok akıllıca değil.
O zaman buyurun, buyurun.
Ki Ki zaten e, bağışıklığımızı biz sadece bu dönemde koronavirüsünden korunmak için bağışıklığımızı güçlü tutmuyoruz.
Her zaman için.
Tamamen evet, sağlıklı bir insan olmak adına, hayatımızı sürdürebilmek adına ve herhangi bir hastalığa, bu sadece koronavirüsüyle alakalı değil, obezite, kanser, e, kalp hastalıkları, diyabet, hipertansiyon, kolesterol, bütün bu hastalıklardan korunmak adına bizim bağışıklığımızın güçlü olması gerekiyor.
Hı hı. Ee, so- soracağım soruyu e, unuttum. Tam bu söylediklerinizle e, ilgiliydi. O zaman cümlenin e, o altı çizilmesi gereken cümlenin altını bir kere daha kalınca çizelim. Evet, bunlar işe yarar ama e, bunları tüketirsek hasta olmayacağız gibi bir şey yok.
Hı hı. Hayır, tabii ki öyle bir şey yok.
Bir kere daha çizelim altını e, deme, demek.
Kesinlikle. Ama biz elimizden geleni mutlaka yapmalıyız ki dediğim gibi temelde zaten doğru düşünen ve kendini, ya biraz sosyokültür düzeyi yüksek bir insanın yapması gereken şeyler bunlar aslında.
Evet.
Yani hepimizin yapması gereken şeyler bunlar.
Hı hı. E, peki e, tamam, e, baharatlar, taze meyve, e, sebzeler, e, balık mesela. E, bunları tüketirsek işe yarayabilir e, şeyler, gıdalar bunlar bağışıklığın güçlendirilmesi için.
Hı hı.
Uzak durmamız gereken şeyler de vardır herhalde.
Tabii ki. Örnek veriyorum, margarin türü yani katı yağlar. Bunlardan biraz uzak durmamız gerekiyor. Örnek kahvaltılarda eğer ki margarin tarzı daha katı yağları kullanıyorsak bunların yerine zeytinyağı içeriği daha yüksek, yani zeytinyağlı besinleri tüketmek daha doğru olacaktır. Örnek veriyorum, kahvaltıda yumurtayı eğer ki margarinle yapıyorsak, ki sanmıyorum ki artık margarinlerin çok kullanıldığını, bunun yerine zeytinyağını daha soframıza katmak daha doğru olacaktır.
Hı hı.
Ve
Sa- sadece e, yağ, yağ şeyi mi var, yağ farkı mı var margarin yerine zeytinyağı kullanmak, uzak duracağız.
evet, bu daha doğru olacaktır kesinlikle. Onun dışında şekerli ürünlerin çok tüketilmemesi gerekiyor.
Tamam.
Çünkü şeker bizim bağışıklığımızı zayıflatan ve organlarımıza zarar veren bir şey zaten, bizim istemediğimiz bir şey. Bu dönemlerde özellikle şekerli ürünlerden, yapay besinlerden ve karbonhidrat içeriği çok yüksek besinleri çok minimumda tutmamız, hatta şekerli ürünleri kullanmamamız daha doğru olacaktır. Şeker tüketiminin vücudumuza gerçekten yara-, zararı oldukça fazla ki bunları toplu yerlerde toplu insanların yaptığı ürünleri alıyoruz. Orada da bir temas olabilir.
Hı hı.
Özünde biz bir yaş pastayı aldığımız zaman o mutfakta bir sürü insan çalışıyor.
Hı hı.
Bir sürü insanın elinin değdiği veya bir sürü insanın el emeğiyle yaptığı şeyleri taşınma esnasında da bir şeyler bulaşabilir ve biz bunu aldığımız zaman yani birçok farklı, birçok, e, noktada bir temas oluyor o besinle. Mesela bu yönden de düşün, düşünürsek onların da tüketilmemesi daha doğru olacaktır.
Başka var mı?
Onun dışında alkol tüketiminin zaten normalde de olmasını istemiyoruz. Ama bu dönemlerde de olmasını çok desteklemiyoruz. Bununla ilgili bir takım haberler çıktı kullanılıp kullanılmaması ile ilgili. Ama bağışıklık yönünden kullanacaksak eğer bağışıklığımızı çok güçlendirici bir özelliği yok. Belki dezenfektan olarak kullanabiliriz ama onun dışında çok alkol tüketimini çok desteklemiyoruz.
Hı hı. Ee, sıvı tüketiminin önemli olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Ee, bol bol su tüketimi de burada işe yarayacaktır.
Kesinlikle şöyle, bir vücudum, biz vücudumuza herhangi bir mikroorganizmayı aldık. Bu sadece koronavirüsüyle alakalı bir durum değil. Herhangi bir virüs. Biz sonuçta dediğim gibi sosyal insanlarız ve hep kalabalık ortamlarda yaşıyoruz. Bir toz tanesini bile yuttuğumuz zaman özümüzde, özünde vücudumuza bir toz tanesini almış oluyoruz. Bunların vücuttan atımını biz sadece sıvı yoluyla atabiliyoruz. Sıvı aldığımız zaman yüksek miktarda su oranını, yani su tükettiğimiz zamanlarda bunu idrar yoluyla vücudumuzdan atabiliyoruz. Aksi halde su içimi azaldığı zaman vücutta ödem oluşuyor. Ödem dediğimiz şey hücrelerin su toplaması. Peki bu hücrelerin su toplaması nasıl gerçekleşiyor? Kişi yeteri miktarda su içmediği takdirde idrarla atması gereken sıvıyı vücut geri alıyor. Yani aslında bir nevi biz idrarımızı içmiş oluyoruz. Yeteri miktarda su içmediğimiz zamanlarda. Ve vücudun atık diye arındırdığı, vücuttan atmak istediği atık sıvıyı biz geri vücudumuzda kullanmak zorunda kalıyoruz. Bunu da hayatta kalmak adına yapıyor. Ödem dediğimiz şey aslında tanım olarak kabaca bu şekilde. Peki bizim vücudumuzun arındırdığı ve vücuttan atmak için hazırladığı bir sıvıyı geri almamız ne, ne anlama geliyor? Biz toksik ögeleri vücudumuza almış oluyoruz. Toksik ögeleri vücudumuza aldığımız için dışarıdan da herhangi bir virüse karşı herhangi bir şey aldığımız zamanlarda bizim o hastalıktan etkilenme olasılığımız çok daha yüksek oluyor. Çünkü biz zaten kendi vücudumuzda da o toksik ögeyi bulundurmuş oluyoruz.
Yani içerinin bir devir daim içerisinde olması lazım.
Kesinlikle öyle. O yüzden ben suyu bol bol tükettiğim takdirde vücudum o atık diye değerlendirdiği ve atmak istediği sıvıyı tutmayacak, atmış olacak. Herhangi bir şey vücuduma aldığım zaman yüksek miktarda sıvı tükettiğim için onu idrar yoluyla atmış olacağım. Ve vücudumda bulunmayacak o virüs veya mikroorganizma.
Peki e, hı hı, neyin üzerinde durmamız gerekiyor bağışıklık sisteminin güçlendirilmesiyle ilgili olarak?
Şöyle, öncelikle temelde az önce bahsettiğim gibi taze meyvelerin ve sebzelerin mutlaka sofrada yer alması gerekiyor. Gereksiz besin tüketimlerinden kaçınılması gerekiyor. Yani daha sağlıklı, daha kaliteli beslenmemiz gerekiyor. Mutlaka sofralarımızda gün içerisinde veya hafta içerisinde baktığımız zaman et, tavuk, kuru baklagiller ve taze sebzeler mutlaka yer almalı. Su tüketiminin maksimum seviyede olması gerekiyor. Elimizden geldiğince içmeye çalışalım. Kahvenin biraz sınırlandırılması gerekiyor. Çünkü kahve de ödem yapma özelliğine sahip. O yüzden gün içerisinde iki üç fincandan fazla kahve tüketimini çok çok önermiyoruz. O konuda dikkatli olunması gerekiyor. Bitki çayları tercih edilebilir. Onlar da diüretik etki gösteriyor. Yani idrara e, çıkma şeyini arttırıyor. Kişilerin idrar miktarını arttırma özelliği var.
O yüzden bitki çaylarını da arttırmak gerekiyor. Totalde yapmamız gereken şeyler temel hijyen kuralları ve beslenmenin temel kuralları aslında.
Havalar ısındıkça biraz daha mı bu kurallar gevşetilebilir?
Yani havalar ısındıkça bu virüsün etkisinin daha az olacağı söyleniyor ama ben bunu çok desteklemiyorum. Şu açıdan desteklemiyorum. Eğer ki ben şu an bu temel kurallara uyuyorsam, ben normalde de bu temel kurallara uyuyorum. Bu temellere ben sadece koronavirüsünden kaynaklı değil, her şeyden korunmak için bu kurallara uymam gerekiyor. İki ay uydum, koronavirüsü piyasadan kalktı, herhangi bir sıkıntı kalmadı. Ben bu kuralları esnettim. Yarın öbür gün başka bir virüsün çıkmayacağını bilmiyoruz. Yani yaz sıcağına dayanıklı bir virüs de çıkabilir.
Hı hı.
Sonuçta e, bağışıklığımızın ve temel hijyen kurallarının bizim temelde benimsememiz gerekiyor. Bunları ne kadar aksatırsak bu sadece isim değiştirir. Yani hastalıklar sadece isim değiştirir.
Hı hı hı.
Koronavirüsü iki ay sonra ismini kaybedecek. Belki de e, hiçbirimizin hatırlamadığı bir virüs olacak. Ama ondan sonra belki kanser vakaları artacak ki gün geçtikçe zaten sayısı artıyor. Veya başka sistemik hastalıklar devreye girecek. Biz sadece e, bu konularda çok araştırmadığımız için, gün içerisinde e, hangi hastalıktan kaç kişinin öldüğünü bilmediğimiz için ve bu rakamları daha yeni duyduğumuz için bazı konularda ürküyoruz. Ama hijyen kurallarından kaynaklı ölen insan sayısı çok çok fazla.
Evet, yani e, şimdi koronavirüs dediğimiz şey sadece bir normal grip virüsüymüş ama biraz mutasyona uğramış hali.
Hı hı.
E, salgın hızı daha fazla, bağışıklığında eğer e, zayıf olmasıyla beraber ölümcül sonuçlara neden oluyor.
Hı hı.
Tek e, griple tek farkı bu diyebiliriz aslında.
Hı hı. Ya şöyle aslında koronavirüsünün altında birçok faktör vardır. Ben onları çok irdelemiyorum ama aslında ülkece ya da dünyaca birçok eksiğimizin olduğunu gö- öğrendik. Koronavirüsü bu kadar yaygın ama biz hala iki bin yirmide hijyen kurallarını anlatıyoruz. Yani bu aslında olmaması gereken bir şey. Bizim şu an bunları değil, daha farklı şeyleri konuşuyor olmamız gerekiyor.
Evet.
Ama iki bin yirmide ve eğitim sistemi bu kadar genişken, e, okuyan insan sayısı bu kadar yüksekken biz hala temel hijyen kurallarını anlatıyoruz. Bu aslında çok e, durumun vahim olduğunu gösteriyor.
Evet, durum bir o kadar.
Yani vurgulayarak sürekli ellerin yıkanması gerektiğini vurguluyoruz ama bunu yapmamız için koronavirüsün yaygın olmasına gerek yok.
Ama yine yüksek diğer ülkelere baktığımızda Türkiye'de el yıkama oranı.
Tabii evet. O çok güzel bir şey zaten. E, temiz olmamız çok çok iyi. Ama ülke bazında baktığımız zaman biz artık evrensel yaşıyoruz. Yani hepimizin yabancı arkadaşları var. Baktığımız zaman gerçekten bu çok acı bir durum. Yani hijyen kurallarının bu kadar göz ardı edilmesi. Ha, tabii ki hepimiz bunları biliyorduk. Bir şekilde dediğim gibi toplu alanlarda yaşıyoruz. İnsanların hijyenik olup olmadığını göz-, gözlemleyebiliyoruz ama bunun bu kadar e, ağır bedeller ödetilerek, ödetilerek e, değiştirilmesi gerçekten bence üzücü.
Ne ekleyeceğiz son olarak?
Temizliğimize dikkat edelim. Bu konuda elimizden geleni yapalım. Dezenfektanlar bu ara çok <laughs> satış yapmaya başladı ama bunun dışında e, temel hijyen kurallarına uyduğumuz takdirde gerçekten çok çok ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Bağışıklığımızı güçlü tutalım. Kefir tüketimini arttıralım. Eğer ki marketlerde satılan kefirlere çok güvenmiyorsak probiyotik kullanmanın faydasını oldukça fazla göreceğiz. Probiyotikler eczanelerde satılıyor. Bir eczaneye gidip bilgi alabilirsiniz bu konuda. Eğer ki yeteri kadar bilgiye sahip değilseniz bana da ulaşabilirsiniz ya da herhangi bir beslenme uzmanından bu konuda ayrıntılı bilgi alabilirsiniz.
Evet, İletişim bilgileri var. Banta K J olarak verdik.
Hı hı.
Ee, çok teşekkürler yorumlarınız için. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ee, sevgili seyirciler, yeni bir günde e, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Koronavirüsü konuştuk. Gelişmeleri aktardık. Sayının koronavirüs vaka sayısının e, ikiye yükseldiğini e, öğrendik sabah itibariyle. Fahrettin Koca duyurdu. Ve e, konuğumuz vardı. E, gündeme ayırdık bugün. Başlığı diyetisyen Müge Çakırkaya ile beraber e, bağışıklığı nasıl güçlendirilmesi gerektiğini, ne tüketmemiz gerektiğini e, konuştuk. Hafta sonu cumartesi ve pazar e, birlikte olamayacağız. Yeni haftanın ilk gününde güzel gelişmelerle, olumlu gelişmelerle, Hatay ve bölgeye dair yeni gelişmelerle tekrar görüşmek üzere. Mutlu, huzurlu, güzel bir gün, güzel bir hafta sonu olsun efendim. Hoşça kalın.